Herkese merhaba. Sağlıklı Nefes Zinciri'nin 19. günündeyiz. Bu harika bir şey. Bugün biraz belirsizlik üzerinde çalışalım istiyorum. Çünkü hayatı gerçekten daha zorlaştıran şey şu sıralarda belirsizlik. Ne zaman bitecek? Ne zaman normale dönecek? Normal ne? Hepsi karıştı. Ve belirsizliğin içinde kalmaya çalışmak bizi çok yoruyor. O yüzden biraz belirsizlikle baş etme şeklimizi geliştirelim istedim. Yapacağımız şey, ben size belirli olmayan zaman aralıklarında nefesinizi değiştirmenizi söyleyeceğim. Nefes ritminizi değiştireceğiz. Ve o belirli olmayan bir sonraki zaman aralığına kadar o nefesin içinde kalmaya çalışacağız. Belirsizlik ve belirsizlikle birlikte gelen endişe nefesimizi nasıl etkiliyor ona bakacağız. Şimdi dik bir oturuşa geçelim. Omuzlarımız rahat, sırtımız dik, ayaklarımız yere sağlam basıyor olsun. 7'ye kadar sayarak uzun bir nefes alalım. Nefesi tutalım. 4'e kadar sayalım. Ve 7'ye kadar sayarak bırakalım. Bunu bir süre yapalım. Şimdi saymayı bırakalım ve ateş nefesine geçelim. Daha önce yaptığımız hızlı hızlı burnumuzdan nefes alıp verdiğimiz körükleme nefesi. Belirsiz bir zaman boyunca bu nefese devam edelim. Tutalım nefesi. Bırakmayın. Tutabildiğiniz kadar tutun. Ve bırakın. Şimdi sakin nefesler alalım. Sayısız. Belirsiz bir zaman süresince bu nefeste kalacağız. Deneyimleyin. Belirsizlik nefesinizi nasıl etkiledi, nasıl etkiliyor şu anda?
Şimdi tutun nefesinizi. Tutabildiğiniz kadar. Bu kez ağzınızdan güçlü bir şekilde üfleyerek verin. Bütün ciğerlerinizi boşaltın. Çok derin bir nefes alın. Bütün ciğerlerinizi doldurun. Tutun nefesi tutabildiğiniz kadar. Ve sonra ağzınızdan üfleyerek bütün nefesi verin. Belirsiz bir zaman boyunca bunu yapacağız. Devam edin. Bunun ne zaman biteceğini bilmiyoruz ama bir süre boyunca bu şekilde nefes almamız gerekiyor. O yüzden devam edin. Nefesi tutmayı unutmayın. Ağzınızdan vermeyi unutmayın. Ve şimdi durun. Nefesi boşaltın içinizdeki. Ve şimdi nefesimizi 8'e kadar sayarak alacağız. 4'e kadar sayarak tutacağız ve 8'e kadar vereceğiz. Belirsiz bir zaman boyunca buradayız. Sayıları unutmayın, nefesinize ve ritminize odaklanın.
Ne kadar burada kalacağınızın bir önemi yok. Önemli olan şu an nefesinizin kendi ritmi. Ne zaman biteceği şu an değiştirmiyor. Sayılar karışabilir. Sıfırdan yeniden başlayın. Ve şimdi tutun nefesi. Tutabildiğiniz kadar tutun. Sonra ağzınızdan yavaşça verin. Şimdi yeniden ateş nefesine dönüyoruz. Kendimizi körüklemeye başlayalım. Belirsiz bir zaman boyunca buradayız. Karnınız bu nefesin ritmine dahil olsun. Hızlandırın nefesi, hızlandırabildiğiniz kadar. Ne zaman biteceğini bilmenizin bir önemi yok. Hızlanın. Bir zaman bitecek. Bunun belli olmasının bir anlamı yok. Hızlanın. Bunu daha önce yaptınız. Yine yapabilirsiniz. Elinizden geldiğince hızlı, bir ateşi körükler gibi. Ne zaman biteceğini bilmiyorsunuz. Bildiğiniz şey biteceği. Endişe nerede burada? Devam edin. Nefesinizle anın içinde kalmaya devam edin. Ve şimdi nefes alın. Sağlam bir nefes. Tutun onu içinizde, vücudunuz sakinleşsin ve yavaşça verin.
Şimdi burnumuzdan sakince nefes alıp verirken bu belirsizliğin nefesimizi nasıl etkilediğine bir bakalım. Belirsizlik zihnimizi nasıl etkiliyor mesela? Daha mı endişeli yapıyor? Daha mı kızgın yapıyor? Tutun nefesi. Bırakın şimdi. Tekrar nefes alın. Uzun derin bir nefes olsun bu. Tutun nefesi ve bırakın. Şimdi kendi ritminizde nefes almaya devam edin. Nefes alın. Bırakın. Tutun nefesinizi. Nefesinizin ritmi bile belli değil. Nasıl hissediyorsunuz? Uzasın nefeslerimiz. Derin bir nefes alalım. Nefesi hissedelim. 10 dakikayı tamamladık. Dilerseniz bugün bu belirsizliğin içinde kalabilmeye çalışın. Bunu bir oyuna dönüştürün. Belirsizlik oyunu olsun adı. Hoşça kalın.